İŞBOT İş Güvenliği Malzemeleri ve İş Kıyafetleri mağazasında Tire'deyiz. Yanımda Kadir Uğurlu var. Kadir Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar Dilek Hanım, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Evet, İşbot'ta ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Ne amaçla kurdunuz? Bize anlatır mısınız?
İŞBOT İş Güvenliği Malzemeleri ve İş Kıyafetleri bölgede iş güvenliği anlamında teknik malzeme desteği veren, iş kıyafetleri üreten bir işletmemiz. Yaklaşık bir yıldır faaliyetteyiz. Bu bir yıllık faaliyet sürecinde bölgede yıldız gibi parlayan bir firmamız oldu. Burada iş güvenliğinin teknik malzemelerinin tamamını hızlı şekilde firmalarımız tedarik edebiliyor. Aynı zamanda iş kıyafetlerini de özel istekleri doğrultusunda sektöre göre temin edebiliyorlar.
Evet, şimdi sanayici ya da şehir merkezinde yeni bir iş yeri açmış olan hangi iş kolu olursa olsun iş yerinin güvenliğiyle ilgili zannediyorum tabeladan barete, kaska her şeyi bulabiliyoruz. Neler var sayar mısınız?
Tabii ki yani şunu özellikle belirtmemiz gerekiyor. Bizde herhangi bir sektör ayrımı olmadan bir fırına da, bir fabrikaya da, bir restorana da burada hizmet verebiliyoruz. Özellikle işin teknik boyutunda yeni açılan tesislerde iş güvenliği malzemeleri çok fazla ihtiyaç olabiliyor. Özellikle kişisel koruyucu donanımlar biz burada çok hızlı sirkülasyonu olan ürünler. Nedir bunlar? Baret, iş ayakkabısı, eldiven, maske, gözlük. Ciddi anlamda bu ürünlere talepler var. Aynı zamanda tabii ki iş kıyafetleri de işletmelerin olmazsa olmazları, işletmeye bir ciddiyet getiren ürünler. Personellere bu konuda iş kıyafetlerini talep ettikleri şekilde işletmelerin dikip burada hazırlayabiliyoruz. Logoları hazırlanıyor, nakış şeklinde dikiliyor. Baskı pres işlemleriyle özel isimleri yazılabiliyor. Bu tür hizmetlerimiz var.
Peki İzmir'in tüm ilçelerine hizmet verebilecek yeterlilikte mi İŞBOT?
İŞBOT hedefleri ve hayalleri çok büyük olan bir firma. Dediğim gibi daha bir yıllık bir sürecin içerisindeyiz ama ciddi anlamda bir kapasiteyle hizmet vermeye başladık. İlk etapta firmamızın bir satış mağazası var, büyük bir satış mağazası. Bu satış mağazamızda firmalar gelip direkt ürünleri birebir seçerek yerinde alabiliyorlar. Aynı zamanda işin bir de depo kısmımız var. Bu depo kısmından bizim internet sitemizden, WhatsApp adreslerimizden bize ulaşıp ürünleri hızlı şekilde işletmelere yerine tedarik edebildiğimiz bir sürecimiz var.
Tabii ki bir de globalleşen dünyada artık internet sitemiz var. Bu internet sitesi üzerinden de siparişleri verebiliyorlar. Şu anda Ege bölgesinde ciddi anlamda bütün firmalara, yani Aydın, Kuşadası'ndan tutun bütün Manisa, Balıkesir hizmet verdiğimiz işletmelerimiz mevcut.
Evet, iş yerlerinin güvenlikleriyle ilgili mevzuatlar, kanunlar değiştikçe kullanılan, ihtiyaç olan malzeme sayısı da artıyor. Siz bu noktada ne söyleyeceksiniz?
Tabii ki şimdi iş hayatının artık vazgeçilmezinden biri de iş güvenliği. Çünkü çalışan sağlığı son derece önemli. Bu sektörde iş kıyafetleri ve iş güvenliği malzemelerini temin edebilmek, yerinde temin edebilmek gerçekten zor. Bu süreçte biz de bu Tire ve bu bölgedeki ihtiyaçları genel olarak bir gözlemledik. Nedir ne değildir, firmalarla iletişime geçtik. Yaklaşık 10 yıldır ben farklı işletmelerde de olsa bu sektörün içerisindeyim. Yani ciddi anlamda bu iş güvenliği malzemelerinde bölgemizde bir eksiklik var. Firmalar bunu nasıl tedarik ediyor? Yani ya internet üzerinden tedarik ediyorlar veyahut da işte dediğim gibi dışarıdaki firmalardan bu ürünleri getirmek zorunda kalıyorlar. Bunlar da tabii ciddi anlamda bir zaman kaybı oluyor. Biz bunu nasıl en hızlı şekilde çözebiliriz diye düşündük ve burada işletmemizi kurduk. Satış yerimizi de açtık. Hızlı şekilde firmalarımıza destek vermeye devam ediyoruz.
Evet, müşterileriniz mağazanıza gelerek, görerek de alışveriş yapabiliyor.
Tabii ki.
Dilerseniz biz bu noktada sizinle birlikte mağazamızı gezelim.
Tabii ki. Buyurun. Evet, ilk reflektörlü ürünlerimiz mesela şantiyelerde, işletmelerde en çok kullanılan, dışarıda sahada personellerin dikkat çekmesini sağlayan ürünlerimiz, reflektörlü iş yeleklerimiz mevcut. Bu bölümümüzde, bu reyonumuzda iş güvenliği malzemelerinin teknik ekipmanlarının olduğu bir bölümümüz. İş baretlerimiz var. Tabii sahada en çok kullanılan, başımızı koruyan iş ekipmanları bunlar, baretlerimiz. Kişisel koruyucu yüz siperliklerimiz var. Özellikle ateşli çalışmalarda ve sprelle çalışmalarda kullanılan emniyet kemerlerimiz, yaşam halatlarımız mevcut. İşte tek kullanımlık koruyucu önlüklerimiz mevcut. Özellikle kimyasallarla ilgili çalışmalarda biz sosisleri çok veriyoruz. Yani bir kimyasal dökülmesine karşı çevreye koruma amaçlı bu emici sosisler, yağ emici, su emici farklı ürünleri burada bulabiliyorsunuz. Yağ emici genel yastığımız. Ve aynı zamanda kaynak yapan personellerimiz için koruyucu, vücut koruyucu deri kolluklar, maskeler ve yüz Kafa maskeleri, iş önlükleri mevcut. Evet, ilk yardım setlerimiz bütün fabrikalarda ve işletmelerde acil bir durumda kullanılmak üzere çeşitli alanlarda koyduğumuz ürünlerimiz. Bunları da İşbot'ta tedarik edebiliyorsunuz. Aynı zamanda yangın battaniyelerimiz, yangın tüplerimiz, bunları da İşbot'ta bulabiliyorsunuz. Son dönemde özellikle maskeler çok ciddi anlamda talep alıyor. Yani bir tek maske sahada kullanılan Covid amaçlı maskelerin dışında karbon filtreli toz maskeleri, tam yüz siperli maskeler, ondan sonra yarım yüz maskeleri gibi çeşitli maskeleri de İşbot'ta tedarik edebiliyorsunuz. Özellikle şantiyelerde baret, baş koruma çok önemli. Çünkü insan başını çarpabileceği çıkıntılar çok fazla olabiliyor. Tabii başımız da bizim en önemli organımız, çünkü başımıza bir hasar geldiğinde sonuçları çok ciddi olabiliyor. Çok çeşitli baretlerimiz var. Marka marka ve şekil, işte arkadan sıkmalı standart ürünlerimiz de var. Baretlerin yanı sıra kep dediğimiz kafa koruyucu, baş koruyucu keplerimizi de İşbot'ta bulabiliyorsunuz.
İş kıyafetleri konusunda İŞBOT, iş güvenliği malzemelerinde ve iş kıyafetleri mağazamızda rengarenk ürünler karşımıza çıkıyor. Evet Kadir Bey, sizden bunların neler olduğunu dinleyelim.
Evet, iş üniformalarımız rengarenk çeşit çeşit iş üniformalarını burada bulabiliyor gelen arkadaşlarımız. Özellikle hemşireler, diş hekimleri, veterinerler pek çok bu kıyafetleri tercih edebiliyorlar. Örneğin çocuk doktorlarına veya çocuk hemşirelerine en çok verdiğimiz ürünlerden bir tanesi. Yani biraz daha sempatik ve güler yüz yaratabiliyor. Diş hekimlerine verdiğimiz ürünlerimiz var. Canavarlı, bol dişli. Ondan sonra farklı ürünler burada tedarik edebiliyorlar. Takım şeklinde iş üniformaları bulunabiliyor. Pek çok çeşidi var bu iş ayakkabılarının. Sektöre göre değişebiliyor, koruyuculuk alanına göre değişebiliyor. Örneğin bir çatıda çalışan işçinin kaymaz bir iş ayakkabısına ihtiyacı olurken bir şantiye alanında işte çivi batmasına karşı çelik tabanlı, çelik burunlu iş ayakkabısıyla ihtiyaç duyabiliyor. İşte yoğun çamurlu alanlarda çalışırken çizmeler kullanılabiliyor. Bunun yanı sıra soğuk havalarda bot tarzı iş ayakkabıları da kullanılabiliyor. Bunlardan pek çok ürünü hem yazlık olarak hem kışlık olarak İşbot'ta gelip tedarik edebiliyor firmalarımız ve personellerimiz. Evet, iş çizmelerimiz de dediğim gibi hani hem çelik burunlu, çelik taban iş çizmelerimiz var. Sadece çelik burun olan iş çizmelerimiz var. Aynı zamanda avcıların kullandığı çizmeler mevcut.
Çamura karşı veya yoğun yağmur alan saha çalışmalarında su geçirmez. Bunun yanı sıra gıda sektöründe çok kullandığımız kaymaz taban S3 burunlu iş çizmelerimiz mevcut.
İş güvenliğinde kullanılan malzemelerin çeşitliliği bir hayli fazla. Burada da karşımıza gözlükler, koruyucu gözlükler ve kulaklıklar çıkıyor.
Evet, bu standımızda Dilek Hanım kulak koruyucular özellikle bunların birkaç tane modeli, farklı çeşitleri olabiliyor. Gürültülü ortama girerken işçiler genelde gürültülü ortamda çalıştıklarında belli desibellerin üzerinde duyma kayıpları yaşanabiliyor uzun süre çalışmalarda. Bu tür durumlarda tabii orada ortam ölçümleri yapıldıktan sonra bu tür kişisel koruyucu donanımlar kullanılabiliyor. Müzisyen tipi kulaklıklarımız var. Bunların yanı sıra aynı zamanda tek kullanımlık küçük kulaklıkları da burada tedarik edebiliyorsunuz. Aynı zamanda iş gözlüklerimiz var. Sonuçta gözlerimizi de korumamız gerekiyor. Bununla ilgili işletmelerde yapılan çalışmalarda iş gözlüklerini de kullanıyoruz ve burada pek çok modelini İşbot'ta gelip bakıp bulabiliyorsunuz. İş kazalarının önlenmesi için tabii uyarı levhaları çok önemli. İnsanlar sürekli aynı işi yaptığı zaman bazen dalgın olabiliyorlar. Bu tür durumlarda işletmelerin belirli alanlarında, özellikle yemekhanelerde veya makine başlarında çalışma alanlarının farklı noktalarına bu uyarı levhalarını astığın zaman dikkat çekiyor. Bunu pek çok firma zaten yasal olarak böyle bir zorunluluğumuz da var. Yani işçileri uyarmak, işçileri takip etmek gibi. Bu konuda uyarı levhalarımızı farklı modellerde, farklı cinslerde işletmelerin farklı alanlarına asıp oradaki tehlikeleri karşı işçileri uyarmış oluyoruz.
Evet, iş güvenliğinde başımızı, ayaklarımızı, vücudumuzu ve özellikle de en çok kullandığımız iş yaparken, çalışırken ellerimizi koruyacağız. Şimdi Kadir Bey'in elinde çok değişik bir ürün var. Çok da güzel aynı zamanda. Bunu anlatır mısınız? Nedir bu?
Dilek Hanım, şimdi tabii ellerimiz de çok önemli. Ellerimizi koruyabilmemiz için iş eldivenlerimiz mevcut. Özellikle bu gümüş ve kesilmelere karşı elimizi koruyan bir eldivenimiz. Bunu pek çok kasaplar ve hayvan kesimi yapan firmalar bünyelerinde bulunduruyor. Bıçak ve kesici malzeme kullanan tüm sektörlerde kullanılması gerekli.
Başka ne tür eldivenlerimiz var peki?
Neler var? Eldivenlerde çeşitlerimiz çok. Yanmaz eldivenlerimiz var. Kimyasallara karşı dirseğe kadar olan büyük eldivenlerimiz var. Soğuk hava eldivenlerimiz var. Bahçıvanların kullandığı diken batmayan özellikli eldivenlerimiz mevcut. Daha sonra şantiye alanlarında kullanılan daha rahat hareket edilebilen eldivenlerimiz, kauçuk eldivenlerimiz, pek çok eldiven çeşidini İşbot'ta bulabiliyorsunuz. İş kıyafetlerinde özellikle soğuk havada dışarıda çalışacak personellerimiz için soğuk hava montları, kabanlarımız mevcut.
Özellikle belediyeler ve sahada birebir çalışma yapan sektörler bunları çok tercih ediyorlar. Personellerin üşümemesi için mont kaban şeklinde 5+1 parkalarımız mevcut. Bunun yanı sıra düz montlar, soğuk hava pantolonları İşbot'ta bulabiliyorsunuz.
Mevzuat değiştikçe iş kıyafetlerindeki ayrıntı ve modeller de değişiyor. Şimdi Kadir Bey'den güvenlik kıyafetleriyle ilgili ve daha pek çok kıyafetle ilgili ayrıntıları alacağız.
Evet Dilek Hanım, son İçişleri Bakanlığı'nın güvenlik mevzuatına göre iş kıyafetlerine bir standart getirildi. Artık güvenlik personellerimiz, özel güvenlik personellerimiz sabit standart bir iş kıyafetine hakimler. Bizim burada iş montları, aynı zamanda güvenlik pantolonları, güvenlik sivitleri, güvenlik tişörtlerini de yönetmeliğe uygun şekilde hazırlıyoruz ve güvenlik personellerimize sunabiliyoruz. Evet, mankenlerin üzerinde de görüyorsunuz Dilek Hanım, hani pek çok sektöre özel iş kıyafetlerimizi bulabiliyoruz. Soğuk havada dışarıda çalışan personellerimiz için aşçı kıyafetlerimiz, güvenlik personellerimiz, hemşire, sağlık sektörü için, metal sektörü için kaynakçı kıyafetlerimiz. Bunlar ve daha fazlasını İşbot'ta tedarik edebiliyorsunuz.
İŞBOT İş Güvenliği Malzemeleri ve İş Kıyafetleri mağazasında dilediğimiz her türlü iş kıyafetini buluyoruz. Buradan temin ettiğimiz iş kıyafetine şirketimizin, iş yerimizin logosunu, amblemini üzerine basabiliyoruz. Şimdi bugün bir şey deneyelim. Sizlere bunu hem gösterelim Kadir Bey. Buradan bunu alalım.
Tabii ki Dilek Hanım.
Yerelgüç Gazetesi'nin logosunu bunun üzerine işleyelim. İzleyicilerimize de gösterelim. Olur mu?
Hadi gidelim. Tamamdır.
İşbot'tan temin ettiğimiz polar ceketin üzerine biz gazetemizin logosunu işledik. Çok da güzel oldu. Şimdi Kadir Bey bize hem anlatacak hem de gösterecek.
Evet, Dilek Hanım, şimdi bu bölümümüz bizim imalat bölümümüz. Burada hem bu logoların tasarımı ve hazırlanması yapılıyor. Daha sonra nakış makinelerimizde veya baskı pres makinelerimizde bu logolar, firmaların logoları ürünlerin üzerine işlenebiliyor. Şimdi bir tane sizin Yerelgüç Gazetesi'nin logosunu yaptık. İsterseniz bunu bir size giydirelim.
Şimdi işletmemizin bu kısmını biraz tanıyalım.
Evet, burada logo tasarım kısmı dediğimiz grafiker arkadaşlarımız tasarımları, logo tasarımlarını yapıyorlar. Daha sonra plotter'da tekstil folyoları ile bu kesimler yapılıyor. Ve presimizde tekstil folyolarıyla ürünlerimiz birleşmiş oluyor ve logolarımız oluşmuş oluyor. Bunun yanı sıra dediğim gibi Makinelerimiz, nakış makinelerimiz mevcut. Bu nakış makinelerimizle de pek çok ürüne farklı logo ve tasarım yapılabiliyor. Özel istek üzerine isimler yazılabiliyor.
İŞBOT İş Güvenliği Malzemeleri ve İş Kıyafetleri mağazasında Yerelgüç Gazetesi olarak ben de bir iş kıyafetine sahip oldum. Bu poların üzerine gazetemizin logosunu işledik. Kadir Bey, size çok teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Efendim, bu güzel ziyaretinizden dolayı biz teşekkür ederiz. Bu arada üzerinizde eskisin iş kıyafetiniz. Güle güle giyin.
Teşekkürler.
İşbot'a ulaşmak çok kolay. Tire'nin merkezindeyiz. Hem internet sitemizden hem WhatsApp adreslerimizden bizlere çok hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Tüm iş güvenliği malzemeleri ve iş kıyafetleri üzerine detaylı ürünleri bulabileceğiniz bu adreste her zaman bekliyoruz.